A K P çok büyük bir enkaz yarattı. Ölüme terk ettikleri binlerce yurttaşımız günlerce ama günlerce devletin ulaşamadığı ilçeler, il merkezleri kurtarıldıktan sonra bile özel hastaneleri dert edinen yoksul bir halkız biz. Dolayısıyla asrın felaketini yaşadığımız doğrudur. Bu ülkede asrın felaketi A K P'dir. Asrın felaketi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Asrın felaketi bu ucube saray rejimidir. Şimdi ilk andan bu yana şahit olduğumuz ve geleceğe umutla baktırmamızı sağlayan asrın dayanışmasıyla bu karanlıktan çıkacağız. Bize düşen bu ülkenin onurlu insanlarına, bu ülkenin emeğiyle yaşayan, alın teriyle yaşayan, akla, bilime, vicdana bağlı insanlarına düşen asrın dayanışmasını örgütlemektir. Ben tüm yurttaşlarımızın çeşitli meslek örgütleri, sendikalar, demokratik kitle örgütleri, farklı siyasi partiler eliyle ortaya koydukları bu asrın dayanışması için bir kez daha yürekten teşekkür etmek istiyorum. Biz de Türkiye İşçi Partisi olarak elimizden geldiğince deprem anından bugüne değin Türkiye'nin pek çok il ve ilçesinde kurduğumuz afet koordinasyon merkezleriyle yurttaşlarımıza, deprem bölgesinde yaşayan yurttaşlarımıza desteklerimizi ve dayanışmalarımızı ulaştırmaya çalıştık. Biz bunun aracısı olduk değerli yurttaşlar. Zaten halkın içinden yükselen o dayanışma duygusuna, o yardımlaşma çabasına aracı olmaya, bunu doğru bir biçimde, örgütlü bir biçimde, kolektif bir çalışmayla gereken yerlere ulaştırmaya çalıştık. Ama buradan şunu sorma hakkını kendimizde görüyoruz. Sayısı sadece on binlerle ifade edilebilen Türkiye İşçi Partisi'nin üye ve gönüllüleri ülkenin dört bir yanına yardım yetiştirmeye çalışırken kendi rakamlarıyla söylüyorum. Sayıları on milyonun üstünde olduğu söylenen, üye sayısının on milyonun üstünde olduğunu söyleyen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üyeleri ne yapıyordu? Çok açık soruyorum. Devletteki kadroları, kamu görevlilerini falan bir kenara koyarak soruyorum. Ne yaptılar biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın hep beraber şu, sadece şu, biz ülkenin dört bir yanına yetişmeye, yardım etmeye, dayanışma göstermeye, insanların acılarını bir nebze olsun azaltmaya çabalarken Adalet ve Kalkınma Partisi Teşkilatı Genel Başkanı'ndan başlayarak aslında yapabilecekleri hiçbir şey olmadığını anlatmaya çalıştılar. Bütün geride kalan sürenin özeti odur. Yani ülkede on binlerce insan ülkeyi enkazdan çıkartmaya çalışırken on milyonun üstünde üyesi olduğunu söyleyen sözde bir siyasi parti sabah akşam iktidarın zaten yapabileceği hiçbir şey yoktu. Bunu anlatmaya çalışıyor. Bakın geldiğimiz aşamada yaşadığımız felaketin özeti şudur. Resmi verilerle konuşuyorum. otuz beş bin dört yüz on sekiz yurttaşımız yaşamını yitirdi. Resmi verilere göre söylüyorum. yüz beş bin beş yüz beş yurttaşımız yaralandı. Bir kişi bile istifa etmedi ya. Bir kişi bile istifa etmedi. Bir kişi bile eksik yaptık, hatalı yaptık, yanlış yaptık, beceremedik demedi. Gerçekten bakın buradan en küçük bir yetki, sorumluluk taşıyan Herkese seslenmek istiyorum. Ya biz geride kalan yirmi yıl boyunca A K P'den istifa ettikten sonra, ayrıldıktan sonra, orada yeri kalmadıktan sonra dönüp eksikleri, yanlışları anlatan çok insan gördük. Şimdi şunun şurasında üç ay daha bir koltukta oturacaksın diye bu kadar suçun üstlenilmesine ne gerek var ya? En fazla üç ay, dört ay daha o koltukta oturacaksın diye haysiyetini ayaklar altına almanın ne anlamı var? Boş verin ya. Gerçekten boş verin. Ya varsa, kaldıysa haysiyetiniz, menfaatinizi ezdirmeyin ve terk edin orayı. üç ay daha o koltukta oturacaksınız diye on binlerce insanın ölümüne neden olan bir katliamın suç ortağı olmak istiyorsunuz. Üzülüyoruz. Gerçekten üzülüyoruz. Yani insanlar can kurtarmaya çalışıyor. Birileri algı operasyonlarıyla Twitter'da yüksek takipçili hesaplar satın alarak seçimleri ertelemekle falan uğraşıyorlar. Birileri halkımızın yarasını dayanışmayla sarmaya çalışıyor. Birileri iktidarı nasıl koruruz, bu iktidar koltuğunda nasıl otururuz derdinde. Değerli yurttaşlar, gerçekten asrın felaketini yaşadık. Asrın dayanışmasını örgütlüyoruz. Şimdi bu dayanışmayı büyütme zamanı. Asrın dayanışması büyüyecek, güçlenecek ve bu ülkede asrın hesaplaşması yaşanacak. Asrın hesaplaşmasını yaşayacağız. yirmi yıldır bize yaşattıkları bu acıların, bu sürecin tüm sorumlularının hesap vereceği günlere doğru gidiyoruz. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey bu acı günlerde ortaya çıkan dayanışmanın, halk örgütlülüğünün büyütülmesi ve sonuna kadar kararlılıkla mücadeleye devam edilmesidir. Şimdi iktidar birkaç plan birden yürürlüğe sokmuş durumda. Bir taraftan seçimlere dair bir hazırlık içerisinde oldukları açık ve net gözüküyor. Biz A K P'yi tanıyoruz. Bu iktidar yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyor ve her zaman söylediğimiz gibi biz yurttaşların canını kurtarma derdindeyiz. Onlar iktidarlarının derdinde. Henüz binlerce insanımız enkaz altında kurtarılmayı beklerken, insanlar ailelerinden en azından bedenlerine ulaşmayı ümit ederken saray seçimlerin ertelenip ertelenmeyeceğine ilişkin nabız yoklamalarına başlamış durumda. Gerçekten utanç vericidir. Böyle bir iktidar tarafından yönetiliyor olmak da utanç vericidir. Böyle kötü insanların bir ülkeyi yönetmesi de utanç vericidir. Bunları bugüne kadar, şu vakte kadar başımızdan def edemediğimiz için bu ülkenin bir siyasetçisi olarak utandığımı da, özür dilediğimi de bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bunların bütün tarihleri anayasayı ayaklar altına almak, hukuku sürekli olarak çiğnemek üzerine kurulu. Şimdi yine kendilerine yakışanı yapmak istiyorlar. Seçimlerde benzer bir süreci işletmek istiyorlar. Buradan yangından mal kaçırmaya çalışanlara anayasayı hatırlatmayı görev biliyorum. Anayasanın yetmiş sekizinci maddesi savaş halinin varlığı durumunda diyor. Savaş sebebiyle seçimlerin yapılması mümkün görülemezse diyor ve kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi almalıdır diye açık bir hüküm var. Bundan bir adım geri basmayacağız. Yarım adım bile geri gitmeyeceğiz.
Şimdi enkaza çevirdikleri beton blokların altında ölüme terk ettikleri halkın karşısına çıkıp bana bir yıl daha verin diyenlere söyleyecek tek bir şeyim var. Bu halk sizin belanızı verecek. Bu halk sizin belanızı verecek artık. Bu A K P ne yaparsa yapsın o sandıktan kaçamayacak. yirmi yılda koca bir enkaza çevirdikleri bu ülkenin hesabını enkaz altında bıraktıkları halka verecekler. Değerli yurttaşlar, hekimlerin, mühendislerin, bilim insanlarının uyarıları var. Ve bu uyarılara, karşı çıkışlara rağmen enkazlar kaldırılıyor. Enkaz kaldırılmaları derhal durdurulmalıdır. Yardım faaliyetleri ve cenazelere ulaşım amacı dışında herhangi bir gerekçeyle enkazların kaldırılmasının önüne geçilmesi çağrısı yapıyoruz. Bu enkazlar moloz yığını değildir. Binlerce yurttaşımızın katledildiği cinayetlerin mahalidir bu enkazlar. Bu yaşadığımız facianın sorumlularının hesap verebilmesi için delillerin toplanması gerekiyor ve delilleri içeren suç mahallerinde kontrolsüz enkaz kaldırmalara izin verilmemelidir. Cumhuriyet savcılarının şu aşamada temel işleri bu suç mahallerinin ortadan kaldırılmasının önüne geçmek ve sistematik bir şekilde delil toplanmasının önünü açmak olmalıdır. Barolardan ve mühendis odalarından destek alınarak gerekli bilirkişi heyetlerinin oluşturulması ve enkazlardan toplanan delillerin tutanak altına alınması hem ülkemize hem gelecek nesillere borcumuzdur. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Pek çok yerden yeni haberler gelmeye başladı. Halk örgütlerinin, sendikaların, meslek örgütlerinin, siyasi partilerin, cemevlerinin dayanışma merkezi olarak oluşturdukları yerlere dönük yavaş yavaş baskılar yapılmaya başlandı. Yurttaşların gönderdikleri desteklerin, gıdaların, temizlik malzemelerinin, hatta çadırların kimi yerlerde alınmak istendiği, AFAD'da toplanmasını zorunlu gördüklerini ifade ettikleri müdahaleler gerçekleşiyor. Bakın zaten bu ana kadar yapmadıklarınız buramıza kadar gelmiş durumda. Şimdi bir de insanların yardımlaşmasını, dayanışmasını engelleyerek yaşadığımız acıyı katlanılamaz hale getirmeyin. Bırakın yurttaşın eli yurttaşa değsin. Bırakın insanlar birbirlerine yardımcı olsunlar. Çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar.